Herkese merhabalar. Bugün sizlere nasıl intro yapılır detaylı bir şekilde anlatacağım. Buradan Chrome'a giriyorsunuz ve buraya Panzoid diye yazıyorsunuz. Ve buradan Panzoid'e tıklıyoruz ve burada Clip Maker diyor. Hatta burada Video Edition da var. Videoyu editleyebiliyorsunuz da. Hatta burada background var, arka planda var. Biz Clip Maker'a tıklıyoruz. Ve burada introlar karşınıza çıkıyor. Beğenmediğiniz varsa sayfayı yenileyebilirsiniz. Mesela ben bunu seçtim. Bir bakalım bu nasılmış.
Castle on the hill. Over the castle on the hill.
Evet, çok güzelmiş.
Castle on the hill.
Şimdi ise buradan object kısmında text kısmına kendi kanalınızın ismini yazıyorsunuz. Bakın grup falan değil, text kısmına kendi kanalınızın ismini yazıyorsunuz. Mesela ben kendi kanalımın ismini yazacağım. Buradaki text kısımlarına kendi kanalınızın ismini yazıyorsunuz. Evet, görmüş olduğunuz gibi text kısmına kendi kanalımızın ismini yazdık. Intromuz bu kadardı. Buradan indirme tuşuna basıp Start Video Render'a basıyorsunuz ve intromuz iniyor. Introm indiği sırada bu videoyu ilerletebilirsiniz.
Bu aradaki kanalımdaki intromu izlemek isteyenler ekranın üstündeki kartı tıklayıp izleyebilirler. Bu arada intronuz inerken inmesi biraz uzun sürebilir. İnternet bağlantısından da kaynaklı olabilir. Bir de intronuzun süresi uzun olduğundan da indirmesi de yavaş olabilir. Dediğim gibi bu indirmeyi beklemek istemeyenler varsa videomu ilerletebilirler.
Ve gördüğünüz gibi intromuz indi. İndirme işlemi bitti. Daha sonra download your video diyoruz ve intromuz iniyor. Ve gördüğünüz gibi buraya indi. Hatta ben bunu şuraya alacağım. Ve intromuza bakalım. Nasıl olmuş.
Castle on the hill. Over the castle on the hill.
Evet, bu böyle güzel, böyle olmuş. Evet, güzel olmuş. Hatta ben size kendi kanalımdaki introlarımı da göstermek istiyorum. Buraya bakın, mesela burada evet, bu böyle şekilde olmuş. Benim bu introm böyle. İkinci introma bakalım. Bunu ben başka siteden yapmıştım. Sitenin linkini açıklama kısmına koyacağım. Hatta ben size kanalımdaki yeni diğer birinci intromu da göstereyim. Şu.
Evet, gördüğünüz gibi benim introm kanalımdakiler bu şekilde.
Castle on the hill. Over the castle on the hill.
Evet, gördüğünüz gibi intromuz bu şekildeydi. Evet, bugün sizlere intro nasıl yapılır detaylı bir şekilde anlattım. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve ana sayfamdaki yer alan zil resmine tıklarsanız bundan sonraki videolarımdan sizler haberdar olacaksınız. Videoma like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı hemen üst kısma bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diliyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Yeni yaptığımız intromu YouTube'a koyacağım. Şimdi sizlere hoşçakalın diyorum ve bay bay.